Zeki insanların on özelliği. Nezaket, zekanın olmazsa olmazıdır. Zeki insanlar naziktir. Bu nezaket ifadesi, I Q seviyesi ile beraber artan duygusal ögelere bağlıdır. Yazımda kastettiğim zeki insanlar, I Q seviyesi yüksek olan insanlardır. Ancak I Q seviyesi yükseldikçe aynı zamanda duyguların şiddeti de artacaktır. Zeki olma hayali tüm insanlar için idealdir. Ancak zeki insanların yaşantı tarzı ile toplumun yaşantı tarzı arasındaki çelişkiyi gördükleri zaman acaba bu insanlar zeki mi? Ben bu insanlar gibi olmak istiyorum. Soru ifadelerini insanlar kendilerine sorarlar. Zeki insanların zeka ifadeleri çoğunlukla doğuştan gelmektedir. Ancak siz iyi bir eğitimden geçtiyseniz zeki insanların özelliklerini gösterirsiniz. Tam tersi olarak da zeki bir insan kötü bir eğitimden geçtiği zaman normal insan modelini gösterecektir. Zaman zaman sorulur. Zeki insanların özellikleri nelerdir? İsterseniz on tane özelliğini inceleyelim. Birinci madde. Zeki insanlar naziktirler ve nezaket kurallarına uyarlar. İnsancıl yönleri fazladır ve karşılarındakine değer verirler. Hangi zeki insanı araştırırsanız araştırın, nazik olduğunu görürsünüz. İkinci madde. Zeki insanların duyguları çok yoğundur. Mantıksal gelişim aynı zamanda duygusal gelişimi de etkileyecektir. Bu duruma göre çocuk kalmayı başarmış insanlar daha zekidir gibi bir sonuca ulaşabiliriz. Çünkü çocuklar duygularını çok yoğun yaşarlar. Üçüncü madde. Bu insanlar birçok alanda kendilerini yetiştirmişlerdir. Sadece bir konuda değil, birçok konuda gerekli yeterliliğe sahiptirler. Bir konu hakkında çözmeleri gereken şeylerin diğer konularla da alakası vardır. Dördüncü madde. Özelliklerinden bir tanesi çok büyük fiziksel enerjiye sahip olmalarıdır. Bu doğuştan gelen bir enerji modellemesi olmayıp, tamamen kendini adapte ettiği konuyu tamamlamak için saatlerce çalışması gerektiği bilincine sahip olmasıdır. Bunun sonucu olarak da irade ve kalp koordineli bir şekilde enerjiyi temin için çalışırlar. Beşinci madde. Üstün zekalı insanların diğer bir özelliği ise hem zeki görünüşlü olmaları ve hem de doğal görünmeleridir. Hem zekalarını belli ederler ve hem de çocukça bir yapıyla hareket ederler. Bu nedenden dolayı da sorgulanırlar. Bu kişi gerçekten zeki mi?
Altıncı madde. Zeki kişiler hem disiplinle ve hem de oyun oynar tarzda işlerine eğilirler. Yaptıkları işi büyük bir ciddiyetle yaparlar. Ancak oyun havası da vererek yaptıkları işten büyük bir zevk alırlar. Yedinci madde. Zeki kimseler hem gerçek dünya ile bağlarını koparmazlar ve hem de hayal dünyası içinde yaşarlar. Ürettikleri şeyleri gerçek dünyada kullanacaklardır. Ancak olmayan şeyleri üretmek zorundadırlar. Normal insanlara göre üstün zekalı insanların düşünceleri fantastiktir. Ancak bilimsel çalışmalar fantastik hayaller sonucu ortaya çıkmaktadır. Sekizinci madde. Üstün zekalı insanlar hem dışa dönüktür ve hem de içe dönüktür. Normal insanlar bu olaylardan sadece birisine sahiptir. Normal bir insan ya dışa dönük bir yapıya sahiptir ya da iç dünyasına kapanık yaşar. Zeki insanlar ise zaman zaman dışa dönüktür, zaman zaman da iç dünyalarına kapanırlar. Ancak bu olayı son derece dengeli bir şekilde yaparlar. Dokuzuncu madde. Üstün zekalı insanlar son derece inatçı yapılı kimselerdir. Başarısızlıkta asla yılmazlar ve asla pes etmezler. Düşünsenize, Edison ampulü bulmadan önce binlerce sefer deneme yapmıştır ve asla pes etmemiştir. Sonunda da başarıya ulaşmıştır. Onuncu madde. Üstün zekalı insanlar lider ruhlu insanlardır. Genellikle her konuda söyleyecekleri şeyler olduğu için her türlü insana hitap edebilirler. Sevecen ve babacan bir tavırları vardır. Genellikle öğrenci, öğrenciliklerinden itibaren lider ruhlu özellikleri belirginleşir. Evrensel yazar Lütfi Şahin. Seslendiren Bendeniz Hüseyin Gazi Göktepe. Sağlıcakla kalın, bilgiyle kalın.